Merhaba sevgili çocuklar. Dördüncü ünitemizle ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü ünitemiz neydi? Temel geometrik kavramlar ve üçgen ve dörtgenlerdi. Şimdi bununla alakalı mantık ve muhakeme soruları var. Bununla alakalı yine sorular çözmeye devam edelim. Birinci sorumuzla başlıyorum. Yukarıdaki kareli zemine bir D noktası yerleştirildiğinde, buraya kadar cümle anlaşıldı. Şurada keselim cümlemizi. Yukarıdaki kareli zemine bir D noktası yerleştiriyormuşuz. C noktasının D'ye göre konumu, buraya bir tane virgül atalım. Bir C noktamız var, bir yerlerde de D var. C'nin D'ye göre konumu, yani D'den itibaren hesaplamaya başlayacağız. A noktasının B noktasına göre konumu ile aynı olacaktır. O zaman önce bir A noktasının B noktasına göre konumunu bulalım çocuklar. Nasıl buluyoruz? A noktasının konumunu arıyorum. Kime göre? B'ye göre. O zaman ben neredeyim? B'deyim. B'den sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört birim yukarı. bir, iki, üç birimde neye gideceğiz? dört yukarı. Hemen buraya yazalım. dört yukarı. Kaç sola gideceğiz? üç de sola gideceğiz. üç sola gideceğiz. Tamam. O zaman demek ki D'den de dört yukarı üç sola gittiğimde neyi buluyormuşum? C'yi. O zaman tersten gidelim. Yani D'den C'ye giderken yukarı ve sola gidiyorsak C'den D'ye giderken de aşağı ve neye gideceğiz? Sağa gideceğiz. Hemen dört birim aşağı gidiyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. üç birim de sağa gittik. Hemen rengimizi değiştirelim burada. Maviyi alalım. D noktamız demek ki nerede? Burada bir D noktamız var. D'nin konumunu bulduk. Bana neyi soruyor? A noktasının D noktasına göre konumunu soruyor. O zaman D'den A'nın yolunu bulacağız. Hemen şuradan zaten dört birim yukarı vardı. Bir tane daha çıktık beş. dört tane daha çıkar, çıkıyorum. Kaç olacak? beş, dört daha dokuz birim yukarı çıkacağız. Kaç birim sola gideceğiz? dokuz birim yukarıyı gösteren zaten sadece B şıkkım var. O zaman doğru cevap şıkkım on iki birim solunda olan ve dokuz birim yukarısında olan A'yı bulduk D'den sonra. Devam edelim. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki kareli zeminde verilen şeklin kenarlarını oluşturan doğru parçalarından kaçı eğik konumludur? Şimdi e, dikey ve de yatay olmayandan bahsediyor. E D gördüğünüz gibi dikey bir doğru. C D yatay bir doğru. Hiçbir eğimi yok. A F yine yatay bir doğru. Doğrusal. Onun dışında kalan A B, B C ve F E gördüğünüz gibi eğik konumdalar. O zaman kaç tane? üç tane doğru parçası eğik konumdaymış. Üçüncü soruya geldiğimde yukarıdaki açı başlangıç noktası B olan bir ışın yardımı ile iki açıya ayrılacaktır. Oluşacak açılar aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi öncelikle şuradan bir şekil alalım kendimize düz çizmek için. Dik açı ve dar açı olabilir mi? Hemen şöyle şuradan bir doğru çizdiğim zaman yine başlangıç noktası B olan bir ışın seçtiğim zaman şurası ne oluyor? doksan derece oluyor. Evet. Burası da ne oluyor? doksan dereceden küçük olduğu için şuraya atıyorum K diyelim. A B K açımızda ne olacak? A B K açımızda bir dar açı olacak. Demek ki A şıkkı sağlanıyor. Bir dar açı ve bir geniş açı diyor. Bir dar açı ve de bir geniş açı diyor. Hemen silgimizle şu doğruyu bir silelim. Farklı bir açı çizelim, ışın çizelim açı oluşturmak için. Ben açımı alır, şu şekilde uzatırsam, şu şekilde. Evet. Yine A B, buraya K açısı diyelim yine. K noktası diyelim. Şu şekilde. A B K ne oldu? Bir dar açı oldu şurası. Diğerimizde diğer açıda K B C açımızda ne oldu? Bir geniş açı oldu. O zaman geniş açıyla dar açı da çizebiliyorum. Peki iki tane dar açı çizebilir miyim? Hemen silgimi alayım. İki dar açı çizebilir miyim? Bakayım. Bir ışın daha çizelim yine. Bir K ışını, B K ışını. Işın doğrumun şuradan gittiğini düşüneyim. Şuradan şöyle. Evet. Yine buraya bir K noktası diyelim. Gördüğünüz gibi A B K açısı şu açı doksandan küçük olduğu için bir dar açı. Bu açıyı da doksan dereceden küçük olduğum için iki tane ne oluşturduk? Dar açı oluşturabiliyoruz. Bir dik açı, bir geniş açı. A şıkkında bir dik açıyı oluşturduğum zaman zaten kalan kısım neydi? Dar açıydı. O zaman dik açının birini oluşturduğumda geriye kalan açı geniş açı ne yapamıyordu? Olamıyordu. Doğru cevap şıkkımız ne olacak? D olacak. Dördüncü soruya geldim. Dördüncü soru yukarıdaki kareli kağıda birbirine paralel iki doğru çizilecektir. Doğrulardan her biri verilen noktaların en az ikisinden geçtiğine göre bu bir doğrunun geçtiği noktalar aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalar olabilir diyor. Olabilir. Yani deneyeceğiz. A ile B'yi seçelim önce. A şıkkından gidelim. A ile B.
A ile B'ye bir doğru çizdik. İkinci doğrum da buna paralel bir doğru olacakmış ama iki noktadan geçecekmiş. Şimdi bakıyorum D ile C'yi birleştirdiğimde A ile B'ye paralel mi? Değil. E ile F'yi birleştirdiğimde bu şekilde bir doğrum? Hayır. E ile C'yi birleştirdiğimde bakıyorum A ile B, A B doğrusu parçasına paralel mi? Değil. Şu şekilde yaparsam zaten daha da eğik bir doğru elde edebil-, elde ediyorum. Bu A B doğrusu H G doğru parçasına göre daha eğik. O zaman bu da olmuyor. O zaman bunları ne yapalım? Bir silelim. Demek ki A B olamıyor o doğrulardan bir tanesi. Peki E G'ye bakalım. B şıkkında E ve G var. Hemen E G'yi birleştiriyorum. E G'yi birleştirdim. Bakalım buna ikiye bir, iki, üç, dört birim, iki birimle dört birim arasında kalmış bir uzaklık. D ile F'yi birleştirdiğimde ne oluyor? Evet, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bu ikisi birbirine paralel olacak gibi değil mi? O zaman demek ki E ile G'yi birleştirdiğim zaman ben bu doğrulardan kendime paralel elde edebiliyor muyum? Evet, elde edebiliyorum. Bir çeşitkenar üçgenin çeşitkenar olduğuna göre üçgenimiz ne olması gerekiyor? Üç kenar uzunluğunun ve üç açısının ölçüsünün birbirinden farklı olması gerekiyor. En büyük açısının ölçüsü yetmiş iki derecedir. Eğer ki üçgenimizin, şuradan güzel bir üçgen çizelim. Şöyle, evet. Açılardan birisi kaç dereceymiş? Açılardan birisi yetmiş iki dereceymiş ve bu en büyük açısıymış. yetmiş iki derece. Diğer açılarında ne olması gerekiyor? yetmiş ikiden farklı olması gerekiyor ama daha küçük olacak. O zaman şöyle önce bir şöyle bir metot izleyelim. Bunu mutlaka yapmak zorundayız. yüz seksenden yetmiş iki dereceyi çıkarıyorum. Çıkardım. Kalan yüz sekiz. Yani diğer iki açı ne yapacak? yüz sekizi paylaşacak. Peki nasıl paylaşacak? Eğer e, açılardan birinin en küçük olmasını istiyorsam mesela birine bir verebilirim, birine yüz yedi verebilirim diye düşünebilirsiniz. Ama en büyük açım neymiş? yetmiş iki. O zaman yetmiş ikiden ne yapmam lazım? Daha küçük bir değer vermem lazım. O zaman birine yetmiş bir verirsem yüz sekizden yetmiş bir çıkarırsam kaç kalır? Diğeri otuz yedi olur. otuz yedi olur. Güzel. Böyle olabilir mi? Evet, olabilir. Ama bana neyi soruyor? En küçük açısı en fazla ne kadar olabiliyor? Yani otuz yediyi birazcık daha küçük olan açıyı birazcık daha ne yapmam lazım? Büyütmem lazım. O zaman otuz sekize yetmiş verebilirim mesela diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi sayılar burada birbirlerine ne kadar yaklaşırsa küçük olan açı da o kadar ne oluyor? Büyüyor. Yani arası kapanıyor. O zaman ben direkt şöyle bir yol izleyeyim. yüz sekizi iki eşit parçaya böleyim. iki parçaya böleyim. Sayılar birbirine yakın olsun diye. İki açıya böldüm. yüz sekizi ikiye bölersem kaç olur? elli dört. elli dört elli dört olsaydı ikizkenar oluyordu. Ama çeşit kenar olduğuna göre bu elli dördün Birini azaltayım. Biri elli üç olsun. Diğeri de kaç olsun? elli beş olsun. Ne yapmış oldum? Hem çeşitkenar bir üçgen oluşturmuş oldum. Hem de küçük açıyı mümkün olduğunca ne yaptım? Büyüttüm. Nasıl büyüttüm? Diğer açılara yaklaştırarak büyüttüm çocuklar. O zaman demek ki en fazla kaç olabilirmiş? elli üç olabilirmiş. Altıncı soruya geldik. Aşağıdaki üçgen çeşitlerinden hangisini çizmek mümkün değildir? İkizkenar dik üçgen. Bu üçgeni zaten biliyoruz biz. İkizkenar dik üçgeni ne olması gerekiyor ikizkenar dik üçgenimizin? Bakalım şöyle yaparsak. Evet. Gördüğünüz gibi ikizkenar bir dik üçgen seçtiğimde kenarlarından birisi, açılarından birisi, kalemi seçmeyi unuttum. Evet. Açılarından birisi doksan derece. Diğer ikisi de kalan doksanı kırk beş kırk beş paylaşırsa ne oluşturmuş olurum? Hem dik hem de ikizkenar bir üçgen oluşturmuş olurum. Dar açılı çeşitkenar üçgen. Bir önceki örnekte hatırlayın açıların ölçüsü kaç dereceydi? Pardon. Açılarımızın ölçüsü kaç dereceydi bir önceki üçgende? yetmiş iki vardı. yetmiş iki. Bakın hemen bir önceki sorudan ne yaptım? İlişki kurdum. Burada kaçtı? elli üçtü. Diğeri kaçtı? elli beş miydi? elli beşti. E hem dar açılı bunlar. Üç açısı da dar. Hem de çeşitkenar üçgen oluşabiliyor mu? Kesinlikle oluşabiliyor. Geniş açılı çeşitkenar üçgen oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. Bunu da gösterelim isterseniz. Şöyle olsun. Şurası geniş açı olsun. Burası kaç olsun? doksandan büyük herhangi bir açı olabilir. yüz olsun mesela. Geriye kalan sekseni de burası elli, burası da otuz olacak şekilde paylaşalım. Ne oldu bakın? Hem geniş açılı hem de çeşitkenar üçgende oluşturdum. Dik açılı eşkenar üçgen imkansız. Zaten eşkenar üçgenimizin hatırlıyorsunuz çocuklar. Eşkenar üçgenimizin neydi? Eşkenar üçgenimizin tüm açıları eşit ve kaç dereceydi? altmış dereceydi. Açılarından birisinin doksan olması mümkün olabilir mi? Olamaz. O zaman bu üçgeni ne yapamam? Çizemem. Yedinci soruya geldik. Soruyu dikkatli okumak önemli çocuklar. Lütfen buna dikkat edin. Bakın önce şunu okuduğumuzda köşegen uzunlukları farklı olan bir dörtgenin karşılıklı kenarları paraleldir. Köşegen uzunlukları farklıymış.
Şimdi kareye baktığımda kare köşegen uzunlukları aynıydı, hatırlayın. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları aynıydı. Eşkenar dörtgenin hem karşılıklı kenarları paraleldi hem de neydi? Köşegen uzunlukları farklıydı. E, eşkenar üçgen olabiliyor. Paralel kenarda olabiliyor. Paralel kenarında karşılıklı kenarları paralel ve e, köşegen uzunlukları birbirinden farklı. O zaman aman Allah'ım, bunu nasıl yapacağız? Hemen atlamayacağız soruya. Kalanını okuyacağız. Kalanında ne diyor? Köşegenleri birbirine dik kesen diyor. Paralel kenarda böyle bir özellik yoktu. Hem karşılıklı kenarları paralel, hem köşegen uzunlukları farklı, hem de köşegenler birbirine dik kesiyorsa bu dörtgenim nedir? Bir eşkenar dörtgendir. Yukarıdaki kareli zeminde kaç farklı yamuk vardır? Şimdi çocuklar buna isim de verebilirsiniz. Veya e, yamuğun en büyük özelliği neydi? Karşılıklı kenarlarının paralel olmasıydı. Şimdi dikkatlice izleyelim. Şurası ve burası paralel. Ben ilk yamuğu kırmızıyla çizeceğim. Kenarlarını kırmızıyla çiziyorum bakın. Birinci kenar bu. Tamam. İkinci kenar bu. Üçüncü kenar bu. Ve dördüncü kenar da bu. Gördük mü? Bir tane var şimdilik. Evet, bir. Sonra diğer yamuğu çizelim. Onu da farklı bir renkte çizelim. Yeşille çizelim. Diğer yamuğumuzu dikkatlice çizelim. Önce ben sizin için şunu bir sileyim. Karışıklık olmasın diye. Bakınız, birinciyi çizdim. Şimdi ikinciyi yeşille çiziyorum. bir, iki, üç ve dört. Dört kenarı olan, yine paralel olan kenarları olan bir yamuk daha. İkinci yamuğumuz oldu. Hemen bu işlemi geri alalım. Farklı bir renkle, pembeyle çizelim. Bakın. bir, iki, üç ve dört. Yine bir yamuk daha. Üçüncüsü oldu. üç. Hemen unutmayayım diye buraya yazalım. Siz de böyle yapın. üç. Evet. Bunu da silelim. Üçümüz de gitti. Aklımızda tutuyoruz üçü. Sonra devam ediyoruz. Yine bir, iki, üç ve dört. Bu paralel kenar gibi görünüyor. Sizi yanıltmasın çocuklar. Ee, neden öğretmenim? Çünkü şu yüzden paralel kenar değil, üst ve alt birbirine paralel ama karşılıklı uzunlukları da eşitti. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmadığı için ve paralel de olmadığı için e, sadece paralel olan şu kenarla şu kenar var. Bu kaçıncı oldu? Dördüncü yamuğumuz oldu. Evet, bu da dördüncü oldu. Hemen işlemlerimizi geri alalım. Bir de beşinci yamuğumuz var. Hemen onu da gösterelim şurada. Bir kenarı bu, ikinci kenar üç ve dört. Bir yamuk da burada var. Şuradaki kenarla şuradaki kenar birbirine paralel. Diğerleri de yamuğun iki kenarını oluşturuyor. Kaç tane oldu? Beş tane neyimiz var? Yamuğumuz var şekilde. Dokuzuncu soruya geldiğimizde bakın çocuklar, dokuzuncu soru gayet güzel bir soru. Bu soruyu beğendim. Yukarıdaki dörtgen A B C D noktalarındaki çivilerle bir lastiğe geçirilmesiyle oluş, çivilere bir lastiğin geçirilmesiyle oluşmuştur. Lastik B noktasındaki çivilerden kurtulursa A ve C açılarının ölçüleri toplamı ne kadar azalır? Şimdi normal şartlarda hiç e, çividen kurtulmadığını düşünelim lastiğin. A'ya ve C'ye bakalım. Normalde dörtgen oluşturmuş A, B, C, D köşeleriyle. Hemen ne yapıyorum? yüz, yüz on daha, yüz ile yüz onu toplayalım. yüz ile yüz onu topluyorum. Kaç olacak? iki yüz on. Yani A ve C'nin toplamı üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkarılarak bulunabilir. İkisini ayrı ayrı bulamam ama ikisinin toplamının kaç olduğunu bulabilirim. yüz elli olduğunu bulabilirim. yüz elliyi yazalım. Bu yüz elli diğer iki açıya, yani A ile C'ye kalan açımız. Hemen yüz elli ne diyorum? A ile C'nin toplamıdır diyorum. A ile C'nin toplamıdır. E, lastiği buradan kurtardık. Lastiği buradan kurtarınca ne olacak? O zaman o köşeden kurtulacağız. Ve B artık B köşesi diye bir köşem kalmayacak. Dolayısıyla oluşan şekil ne olacak? Bir üçgen olacak. Üçgen oluştuğu zaman A ve C açılarına bakalım. Yani A açısı burası olacak. Şurası. C açısı da burası olacak. E, üçgenin bir açısı yüz olduğuna göre, oluşan şekilde bir üçgen olduğuna göre yüz seksenden neyi çıkaracağım? yüzü çıkaracağım. Hemen yüzümüzü çıkaralım. Hop. Geriye seksen kaldı. İkinci durumda da ne olacak? İkinci durum için buraya ikinci durum yazalım. İkinci durum için de A ile C'nin toplamı ne olacak çocuklar? seksen olacak. Soruda bana neyi soruyor? Lastik B noktasındaki çividen kurtarılırsa A ve C açılarının ölçüleri toplamı kaç azalır diyor. Yani toplamımız yüz elli iken kaç oldu? seksen oldu. Yani yüz elliden ne yapacağız? sekseni çıkaracağız. yüz elliden de seksen çıkarınca ne kadar azaltmış oluyoruz A ile C'nin toplamını? yetmiş derece azaltmış oluyoruz. Cevap şıkkımız ne? Bursa. Mantık muhakeme soruları bu kadardı çocuklar. Bundan sonra ünite ile alakalı soru çözmeye devam edelim. Pekişmesi adına. Şimdilik hoşça kalın.